Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Ne istesen o olabilirsin. Adım Ella Bella. Adım Ella Bella. Bir terslik olursa dene yeniden. Baloncuklar. Şu balonu gördün mü Harry? Gün ışığı bahçelerinin en iyi balon üfleyicisi kimmiş? Tabii ki ben.
Fena değil ama eminim ben ondan çok daha büyük bir balon yapabilirim. Ha? Şimdi en iyi balon üfleyici kim söyle?
<laughs> Hala benim. <laughs>
<laughs> Hayır, benim.
Ama benim balonum kesinlikle daha büyük.
Aa, öyle mi? Dikkat et, Fufi'ye bir şey olmasın.
Dikkat et Fufi. <gasps> Aa, bu çok kötü.
Merak etme Fufi, seni aşağı indireceğiz. Ama nasıl?
Hmm. Onu yakalamak için bir şeye ihtiyacımız var. Buldum. Hemen dönerim Fufi. Sakın bir yere gitme.
La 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 la. Aa! Şu güzel balonlara bakar mısınız? Ah! Oh, acaba doğru mu görüyorum? Havada süzülen Fufi mi?
Hiç merak etme Fufi. Seni bununla yakalayacağız. Fufi?
Nereye gitti acaba?
Ne oldu? İyi misiniz Bayan Burke?
Az önce havada süzülen bir fare gördüğüme yemin edebilirim.
Fufi!
Fufi, ne tarafa gitti?
Ne tarafa gitti?
Ha? Sağ olun Bayan Bird.
Evet, pencere tertemiz, ışıl ışıl oldu. Hı? Oh. Çok tuhaf.
De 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 de. Bak Lili, birisi havaya balon üflüyor.
Ah, biz de dışarı çıkıp üfleyebiliriz. Bu çok garip. Sanki şunun içinde bir şey var, öyle değil mi?
Ah, ah Fufi.
Fufi oraya nasıl girmiş olabilir?
Ella.
Ella. Hadi Lisa.
Lili, Lisa, Fufi'yi gördünüz mü?
Küçük bir kaza geçirdi de yani...
Biliyoruz.
Bakın şurada yukarıda.
Ha?
Aa.
Ağla oraya ulaşmamız mümkün değil.
Biz Harry ile kim daha büyük balon üfleyecek yarışması yapıyorduk.
Ve Fufi bize doğru geldi.
O sırada tek düşüncem Harry'yi yenmek olduğu için onu fark edemedim. Fark ettiğimde de çok geçti. Aa, duydunuz mu? Bu ses de ne böyle? Balonlar patlıyorlar. Ya Fufi'nin balonu da patlarsa? O kadar yüksekten düşerse Fufi çok kötü yaralanabilir.
Peki şimdi ne yapacağız?
Buldum. Fufi düştüğü zaman onu tutması için yumuşak yüzeyli bir şey bulmamız gerekiyor. Hemen yukarı çıkıp birkaç yastık getirelim. Ona zaman yok.
Bay Jackson'ın merdivenini ödünç alabiliriz Ella.
Yeterince uzun değil. Ne yapabiliriz? Buldum. Arkadaşlar hepiniz yapabildiğiniz kadar büyük balonlar yapmaya başlayın. Ee, bunun iyi bir fikir olduğuna emin misin?
Fufi'nin başını derde sokan da şu senin balonlarda Ella.
Ama hep birlikte bolca balon üflersek onu kurtarabiliriz. Pekala Ella.
Aa. Şuna bak.
Aa.
Balonlardan bir merdiven oluşuyor.
Çok az kaldı. Bir balon daha yapsak yeter. Ama gerçekten büyük olmalı. Evet, işte böyle Fufi. Kurtuldun. Yaşasın.
Yaşasın.
Sonunda başardık. Hepimize aferin.
<laughs> Sanırım sana teşekkür ederim diyor.
<laughs> Aa, hiç önemli değil Fufi.
Bu gerçekten inanılmaz bir şeydi Ella.
Yazık, o kadar balon patlayıp gitti. İstediğimiz zaman yine üfleyebiliriz.
Evet.
Evet. Hep birlikte balon üflemek çok eğlenceli oluyor değil mi?
Fufili balonları üflemediğimiz sürece gerçekten eğlenceli.
Doğrusu bundan emin değilim.